Size bir şey göstereceğim. Bu evi yaptım. Evet, şu an karşınızda. Yani bu ev yapalı otuz mu yirmi beş dakika oldu. Bayağı uzun sürdü ama değdi mi? Bence değdi. Alt katta klasik şu odası var, işte sandık odası var. Üst katta da her şey aslında üst katta başlıyor. Ve evet, fırınları böyle neden böyle düşürdüm? Çünkü camlar var. Camları kapamasın diye. Yani camlar var. Niye kapasın ki? İşte örs attım buralara. İki, yani iki tane de böyle, yani dört tane yatak attı. Burası da balkon. Klasik balkon. Aşağımızda ise tarla var. Bu patat, patates tarlası. Bu ise normal tarla, yani normal buğday tarlası. Yani bu şekilde, yani buraya daha da çok şeyler yapacağım. Yani böyle evler yapmayı düşünüyorum. Şuna baksanıza. Şu evin güzelliğine baksanıza. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.